Bugün kadınları çok ilgilendiren ve çok muzdarip oldukları kansızlık problemiyle ilgili önemli bir farkındalığı oluşturmak için bazı bilgiler aktaracağım. Bunlar hem kansızlığı nasıl giderebileceğimiz konusunda hem kansızlığın oluşum sebepleri ve kalıcı olarak ortadan kaldırılması ile ilgili çok önemli inşallah tespitler olacak. Kansızlık birçok sebebe bağlı gelişir. Ama neden kadınlarda daha fazla görülüyor? Bunun 3 ayrı sebebi var. 1. Kadınlarda daha sık görülen ve aylık hormonal döngüye bağlı gelişen adet kanamalarının varlığı, hormonal herhangi bir dalgalanma bu kanamanın daha fazla olmasına ve kansızlık tablosunun varlığına sebebiyet veriyor. İkinci mesele, kadınların fıtratı daha hassas oldukları için mide ve sindirim sistemi daha hızlı etkileniyor. Emilimle alakadar olan bir kansızlık tablosu bayanlarda daha sık görülüyor. Üçüncü neden ise yine ikinci nedene bağlı olarak izah ettiğimiz ruhsal hallerinin hassasiyeti, organ ve dokuların birbiriyle ilişkisinin çabuk bozulmasına sebebiyet veriyor. Yani psikolojik hallerinin hassas olması organ ve dokuların arasındaki insicamın çok çabuk bozulmasına sebebiyet veriyor. Dalağın ilikle, bağırsaklarla olan ilişkisi çok çabuk bozulabiliyor ve bu kansızlık tablosunu var edebiliyor. Peki bundan nasıl kurtulabiliriz? Bununla ilgili hızlı bir önerim olacak. Çok pratik, çok isabetli. Eğer biz problemin ne olduğunu bilebilirsek bununla ilgili öneri çok çok daha iyi olur. Bu konuda bir doktor yardımı gerekebilir. Ama pratikte önerdiğimiz şey doğal ve kullanım sakıncası olmayan bir şeyse belki de doktora ulaşmadan bu problemi çözebilmenin bir yolu var. Nedir bu? Eğer vücut ilik, dalak, kan üretmiyorsa sizlere çok değerli doğada hunnabı tavsiye edeceğim. Hunnap kansızlığın giderilmesi konusunda hücresel sistemi onararak iliği ve dalağı etkileyebilen doğadaki en değerli bitkilerden birisidir. İkinci neden olan bağırsak ve emilim problemlerine bağlı oluşan kansızlığı iyileştirmek için kuşburnunu, çayını veya bir bütün olarak kullanılması hususunda kesinlikle kuşburnu çok muazzam, çok değerli, toplar damar genişlemelerini de gideren, sindirime bağlı gelişen, yine kansızlığa sebebiyet veren hemoroid gibi şikayetlerin iyileştirilmesinde kuşburnunun muazzam bir katkısı var. Kansızlığınızı kuşburnu ile de giderebilirsiniz. Ve yine hormonal bozukluğa bağlı gelişen problemleri gidermekte aslan pençesini çok rahatlıkla, güvenle kullanabileceğiniz bir bitkidir. Bunun haricinde yine kansızlığı telafi etmek konusunda ısırgan otu ve keçi boynuzu vücuda enerji vermek konusunda ve vücudun kan üretmek kabiliyetini desteklemek konusunda yine çok değerli iki bitkiyi hayatınıza bir sağlık dokunuşu vesilesi yapabilirsiniz.